Hoş geldin sevgili Yengeç Burcu, yükselen Güneş, Ay Burcu Yengeç olanlar. Beni ilk defa izleyenlere de merhaba demek istiyorum. Umarım iyisiniz. Umarım hayatınızda her şey olması gerektiği gibidir. Sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere en sevdiğim destemden sizler için niyet aldım. üç tane kart seçtim. Haftanın genel enerjini hep beraber bir bakalım, ne dersiniz? Umarım güzel kartlar çıkmıştır e, sizler için. Hadi bakalım. Şimdi hafta başlangıç enerjisinde sevgili Yengeç burçları bir yenilik enerjisi var, tamam mı? Hani sizlere şunun vurgusunu yapıyordum ya, artık bir arınman lazım sevgili Yengeç burcu. Şimdi bu bilinçte olan Yengeç burçları için hafta başlangıç enerjisinde gayet kendinden emin, e, ciddi kararlar almak isteyen bir Yengeç burcu var. Benim hayatım, benim hayallerim, benim kurallarım diyen bir Yengeç burcu var. Yenilik isteyen bir Yengeç burcu var. Ne istediğini bilen bir Yengeç burcu var ki bu güzel bir şeydir. Ne diyordum sizlere? Hayatın rotasını lütfen siz geçiniz. Hani ne istediğini bilmek çok kıymetli bir şeydir. Eskilere bir elveda diyelim derim ki bence hani açılışı muazzam bir şekilde yapıyorsunuz. Döngüler de sizleri desteklemekte. Hani bu e, kartın enerjisi de çok güzeldir. E, cesaret ediyorsunuz birçok konuda. Karar mı almak istiyorsunuz? Hani tüm böyle cesaretinizi topluyorsunuz. Artık bir çizik atıyorsunuz, tamam mı? Şimdi her birinizin gündemi farklı sevgili Yengeç Burcu. İstikrar sizin için bu hafta önemlidir. Bana kalırsa sadece hani hafta başlangıç enerjisine değil, e, tüm hafta boyunca ne istediğini bil lütfen sevgili Yengeç Burcu. Keza bu kartın diğer bir anlamı da flört e, durumları açığa çıkabilir. Hani yalnızım diyen Yengeç burçları, ne istediğinizi bilmek tabii ki de güzel bir şeydir. Umarım karşınıza gönlünüze göre bir insan çıkar. Çünkü hani böyle bazılarınız da artık kıpır kıpır sevmek istiyorum, sevilmek istiyorum, güzel e, duygusal paylaşımlar yaşamak istiyorum diyen Yengeç burçları bana kalırsa böyle ruh eşini bulma potansiyelinde çok çok yakın. Ancak hani gözünü dört aç, olur mu? Keza ilişkilerde de bir canlanma var. Bir yenilik enerjisi, tamam mı? Konu ne olursa olsun. Belki işini değiştirmek istiyorsun.
Belki ilişkinde hani e, tekrardan yeni bir başlangıç yapmak istiyorsun. E, hayatını zaten ele alan yengeç burçları var ki iyi de yaparsın sevgili yengeç burcu. Yani kısaca ne istediğini bilmek e, kıymetlidir dediğim gibi ki hafta ortasında da artık harekete geçme vakti der bu kart. Gerçekten de hani o beslenemediğiniz alanlara artık bir elveda deyin. Çünkü sıkıldınız, yoruldunuz, bu bekleme enerjileri vesaire sizlere artık iyi gelmiyordu, öyle değil mi? E, uykuları kaçan yengeç burçları da var. Hep sürekli aynı şeyler, sıkıldım diyen yengeç burçlarına seslenmek istiyorum. Bak o potansiyel sizlerde var. Kendini sadece güven ve gerekirse hani teslimiyet duygusuyla ilerle, tamam mı? Yani enerjik olarak şunu hissediyorum. Daha bilinçli bir yengeç burcu var. Ne istediğini bilmek zaten hani seni enerjik olarak da besler. Anlatabiliyor muyum? Sevgili yengeç burcu. İyi de yaparsın. He, şimdi bakın hafta sonuna doğru da seçim yapma konusunda birazcık da zorlanabilir, e, bilinirsiniz. Şöyle ki e, alışkanlıklar var. Hani tamam bir yenilik enerjisi istiyorsunuz ama sonlandırmak belki birçoğunuzun zoruna gidebilir. Ama sevgili Yengeç Burcu şöyle de düşün. Hani sana yararı olmayan alanlardan artık uzaklaşman lazım. İnsan karşı taraftan beslenmesi lazım. Arkadaşlıkta da, dostlukta da, hani bir ilişkide de, iş yerinde de arkadaşlar beslenmek lazım. Yani mutlu olmak lazım. Huzurlu olmak lazım. Bir şeyler ters gidiyorsa onu artık bir değiştirmek lazım, tamam mı? Hani bu seçimlerinizi lütfen iyi yapınız. E, bitmesi gereken durumlar artık dediğim gibi bir ele alıyorsunuz sevgili Yengeç Burcu. Hani bu karar alırken de bence geniş bir şekilde ele alın durumları. E, ama döngüler sizleri bu hafta pozitif yönde cesaret konusunda destekleyecektir. Bak artık hareket etme vakti geldi, çattı der sizler için. Daha bilinçli bir yengeç burcu var. Artık ne istediğini bilen bir yengeç burcu var ve şunu hissediyorum. Artık böyle taviz vermeyecek, tamam mı? E, ilişkisinde sorun yaşayan yengeç burçlarını şu an hissediyorum. Konuşunuz, baktığınız gibi bir şeyler değişmiyor. O zaman seçeceğiniz yol belli. Bazen de bırakmak lazım, direnmemek lazım sevgili yengeçler. Bence kartlar gayet güzel çıkmış. Umarım bu yenilik enerjisini e, nasıl desem e, kullanırsın yani, anlatabiliyor muyum? Bu döngüler sizleri pozitif yönde desteklemekte. Yeter ki isteyin. Diğer bir açılımı denk. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinizi lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın.